Babatorik.
Herkese merhabalar. Spor Toto Süper Lig'de 29. hafta mücadelesinde Sivasspor Gençlerbirliği'ni arayacak. Sivasspor 11. Genclerbirligi 8. sırada bulunuyor ve hani iki takım da yani özellikle iki takım da şu an ligde rahat konumlar. Düşme hattından uzaklar. Genclerbirligi Avrupa Ligi'nde katılmayı amaçlayan ekip. Teknik direktörleri Fuat Çapa da çok iddialı açıklamalar yaptı bu hafta. Yani zor bir deplasman Sivas. Her takım için zor bir deplasman. Geçen hafta da hani Eskişehir'de Sivas'ı izleyince ben de aslında hoşuma gitti. 1-0 öne geçtiler ama tabii sonra çok büyük bir baskı yediler. Baskıyı kaldıramadı ve mağlup oldular. Ama ben bu hafta öyle olacağını düşünmüyorum. Sivas'ın kendi sahasında savunma zafiyeti var olan bence Gençlerbirliği'ne karşı üstün gelmesini bekliyorum. O yüzden de sizlere önerim maç sonucu 1.